Afyonkarahisar Blok Mermer Fuarı'nın birinci günündeyiz. Portsan Mermer Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Cadıl'la birlikteyiz. Mehmet Bey, fuar sizin için nasıl geçiyor, nasıl gözlemliyorsunuz fuarı?
Evet, şu anda sabah 7'de Bucak'tan çıktık. 10'da fuar alanına geldik. Bir baktık ki hakikaten oldukça fuar alanının ilk önce çok geniş bir sahaya sahip olduğu, bu kadar park yerinin çok güzel oluşu, mermer işi bu kadar geniş 1700-2000 mermerin blokunun çok rahat sergilendiğini gördük. Ve hakikaten yani taşın olduğu yer Afyon diyorlar. Bunu bana göre tutmuş görüküyor. İnşallah bir de biraz önceki konuşmalara riayet ettim. Valisinden, belediye başkanından, milletvekillerinden her parti burada hiç ayrımsız bir konuşma oldu bir defa. Çünkü bu kadar <clears throat> katılımcının her fikrinden, her partiden insanlar var. Hiç bunların birbirini kırmadan çok güzel bir konuşma oldu. Ve onun için hakikaten idarecinin tamamını tebrik ediyorum. Ve baktığım zaman yol gezinti olayları mümkün olduğu kadar ilk sene olmasına rağmen bana göre çok çok iyi olan bir blok fuarı. Neden? Çünkü Afyon Türkiye'nin geneline baktığımız zaman Antalya'ya yakın, Ankara'ya yakın, Konya'ya yakın, İzmir'e yakın. Tabii İzmir fuarından oluyor. Burası taşın olduğu yer Afyon. Turizm gibi, Antalya gibi otelleri çok geniş çapta var. Bunlar bir ekonominin kaynak noktasıdır. Ben Afyon ilinde böyle bir kaynak noktasının valisiyle, belediye başkanıyla, vekilleriyle böyle <clears throat> güzel bir ekonomi sayfa açtıklarından çok mutlu oldum bir mermerci sanayici olarak. Onun için dünyada bir çirkin bir güzel vardır. Tabii güzele güzel demek lazım. Bu sektör şu anda Afyon'a yakışmış. Afyon'u idareciler inşallah ileride İzmir Fuarı gibi, biz İzmir Fuarı dünyada bir değil, şımarmadan metrekare bazındaki fiyatları ilerleyen zamanlarda güzel tutarlarsa bence çok isabetli bir Afyon'a gelir kaynağı olur diyor bu. Fuarcılık bir sektördür. Fuarlar bu kadar kıymetli olmasaydın, İzmir var, Vernos var, Amerika var, dünyada her tarafta Çin'i var. Fuarlar bir sanayicinin anahtarıdır, maymuncuk anahtarıdır. Maymuncuk anahtarı her kapıyı açar. İşte fuar alanı gelecektir. Hiç ummadığın taşı, hayal ettiğin taşı Bir sanayici burada sergileyecek. Bunu arayan adam da gelip görecek. Buradan da kendi ülkesine götürecek. Ticaretini yapacak. Onun için bence çok isabetli bir karar olmuş diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.